Ya dedik ki bu iş böyle olmaz. Ne yapmamız lazım? Ve 1980'li yıllarda, 78'li yıllarda bize Danimarka'dan bununla anlaşma yaptıkları için, bize viyol vermedikleri için veyahut da anlaşma bundan makine alamayacağımız için Tayvan Taipei'ye gittik. O yıllarda Tayvan Taipei'de gittiğimde öyle heyecanlandım ki Tayvan Taipei'de o kadar çok motor olduğunu o gün gördüm. Milyonlarca motor vardı Tayvan'da, yollarda.
Yollarda. Yollarda.
Evet. Ve bizi ağırladılar ve oradaki arkadaşlarımız dediler ki siz Türkiye'den geliyorsunuz, hoş geldiniz. Ama biz bir makine sattık İstanbul'a, Gazi Viyol'e. Sizin makineyle ilgili biz Türkiye'de bizim makinamız var. Biz tabii farkında değiliz. Falan. Ve ondan sonra biz çıktık geldik İstanbul'a. Biz sizler üretici olmanızdan dolayı biz sizden ürün almak istiyoruz. Ve bu konuyla ilgili sizin tırcıların getirmiş olduğu takvimlerinden gördüğümüz için sizden sizin işte oradaki telefon numaralarınızı aldık. Sizin gelmenizi istedik. Geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ama bu ürünü üretici vermeyip de kim verecek? Bu aracıları çıkarın kardeşim. Bize bu ürünleri siz verin. Falan. Dedik hayır ya biz verelim de ama nasıl vereceğiz yani, biz bu işte zarar ederiz yani sizin istediğiniz veyahut da farklı fiyatlar olursa falan. Hiç unutmuyorum. Enka'nın, İzdaş'ın, Çukurova'nın bütün kartlarını açtı. Benim önüme koydu. Baktım ki biz hakikaten bunun içinde pahalıyız ama çok küçük bir para. Biz o parayı zaten vermeye razıyız. Hiçbir problem yok. Falan. Dedik ya no problem. Memnuniyetle. Biz dedi üreticiden mal almak istiyoruz ve bu sizden almaktan dolayı da büyük keyif alacağımızı düşünüyoruz. Ve çok ciddi bir anlaşma yaptık onunla. O zamanlar protokol yaptık. Ve aynı uçakta gelmek istemedik çünkü çok büyük kavga vardı uçakta. Çünkü Irak'taki o ciddi pazarı Biz almıştık. Şu anda Irak her hafta 300 tır yumurta alıyor Türkiye'de.
Şu anda.
Şu anda.
Halihazırda.
Aynen.
O günkü atılan temelden ötürü.
Aynen öyle. Aynen öyle. 300 tır yumurta alıyor ihracat olaraktan.
Yani iktidar değişse dahi gelenek değişmedi.
Evet yani. Şu anda başka çareleri yok yani yapacakları en yakın ülke, en ucuz yumurta Türkiye'de. Başka yapacakları bir şey yok yani. Onun için o günden beri de Irak'la bu ilişkiler iyi bir şekilde devam ediyor. Ve tabii ki bu konu ihracatla ilgili de ciddi şekilde iyi şekilde gidiyor. Türkiye'nin bana göre mutlak ve mutlak ihracatla ilişkileri, Irak ihracatı ile ilişkileri devam etmesi lazım. Piliç eti şu anda en büyük bizim desteğimiz Irak. Irak'la ilişkilerin hiçbir şekilde bozulmaması lazım diye düşünüyorum. Kafes imalatı, tavukçuluk, yem fabrikası, bütün hepsi peş peşe gelirken bu arada civciv artı yumurta o kadar ciddi bir tavuk kapasiteleri oluştu ki tavuk satılacak yer kalmadı. Ve bu konuyla ilgili dedik ki biz artık tavuk kesimhanesi yapmamız lazım. Tavuk kesimhanesi çok önemli bizim için çok önemli bir olay. Ve tavuk kesimhanesi ile ilgili karar verdik aile olarak. Hiç olmazsa saatte 3000 kapasiteli bir yumurta tavuğumuzu kesecek bir tesis yapalım. Ve bu arada 3000 adet böyle bir tesis yapmaya karar verdiğimiz günlerde ya Fevzi Bey abim dedi ki ya bu 3000 tane de broiler piliç keselim bunun yanında. 3000 tane yumurtacı tavuk keserken 3000 tane de yumurtacı keselim falan. Şu andaki mevcut kesimhanemizin olduğu yeri aldık. Ve hiç unutmuyorum, kesimhanenin siparişlerini verdiğimizde 6-7 bin metrekare bir yer yapmayla ilgili binayı yaptık ettik falan. Bir gün bir geldim, Allah dedim ya, ulan dedim nasıl dedim burayı biz dolduracağız ya. O kadar büyük bir kesimhane ki felaket bir şey falan. Kafesler, makineler monte edildi. Şutort'tan aldık makineleri, Hollanda firmasından. Dünyanın en iyilerinden bir tanesi. Montaj edildi filan. 3000 tane yumurta kesmeye başlarken biz 6000 tane broiler kesmeye başladık.
Ve tabii ki bu 6.000 tane keserken bu yetmedi, 12.000'e çıktık. Yetmedi, 18.000'e çıktık. Ve şu anda da ortalama 20.000 tane saatte hayvan kesiyoruz. Ve o da yetmiyor. Şu anda işte 36.000 metrekare bir inşaat alanı. Önemli olan, çok çok önemli olan insan olduğunu düşünüyorum. 1973 yılında NATO yumurtasıyla 1974 yılında bir anımı anlatmak istiyorum. 1974 yılında Karasonya'da broiler hayvan yetiştiriyoruz. 1974 yılında broiler piliç yetiştiriyoruz. Şu anda müzemizde duruyor. Varşova arabamız var. Her gün o arabayla işte o zamanlar ben de 14-15 yaşlarındayım. İsa dayının kümesini kiraladık. İsa dayının kümesinde broiler piliç bakıyoruz. Yem götürüyoruz. Hiç unutmuyorum, 2200 tane hayvanımız var. Bu 2200 tane hayvanımızın yemini, ıvırını, zıvırını hepsini biz taşıyoruz. Götürüyoruz, getiriyoruz falan. Bir gün böyle yağmurlu, bugünkü gibi yağmurlu bir havada Karasonya'ya gidiyorum. Karasonya çayı, o zaman köprü falan yok. Karasonya çayında arabanın lastiğinin patladığını hissettim. Ve Karasonya'daki o çayın tam böyle kenarında kaldım. Sabahleyin çok erken saatlerde kirkoyu vurdum. Tekerleğe takıyorum. İstavroz şey var. Bijon kolu. İşte o bijonu gevşetmiş. Bijon anahtarı. Onu takıyorum. Lastiği çıkardım. Takarken bijonun anahtarı tam şu parmağıma geldi. Bak şu parmağım yoktur. Parmağım, baktım parmak yok. Ulan parmak koptu. Biz farkında değiliz. Ben ama yine lastiği takmaya çalışıyorum. Lastiği takayım da bir an önce tavuklar aç. Yem götüreyim tavuklara. Falan. O zaman bir hocamız vardı ya. Karasonya'da çok değerli bir hocamız vardı. O hoca da okula gidiyor. Öğretmen kendisi. Geçerken beni gördü. Ya dedi kolay gelsin. Ne yapıyorsun Mehmet, lastiğim mi patladı falan. Hocam dedim lastiğim patladı ya. Baktı elimi gördü. Ya dedi senin parmağın kopmuş. Ya dedim önemli değil dedim parmak ya. Ben parmağı aldım bir pakete sardım.
Kopan parçayı.
Kopan parçayı ya işte Karasonya'ya gidelim biz tavuklara yem verelim. Abisi o. Ya dedi sen gel dedi şuraya ya, bırak dedi sen tavuğu mavuğu dedi ya. Bin şu arabaya dedi. Seni dedi ben hastaneye götürmem lazım dedi. Hiç unutmuyorum, hastaneye götürdü beni. Hastanede tabii ki ben daha da gider okuyorlar okuyorlar filan. Bana neyse Keskin üniversite bitti. İngiltere'de master'ını yaptı geldi. Esin Hanım abimin kızı okudu. Harvard'a gitti. Harvard'da okuluna devam etti. Harvard'dan geldi. İsmail üniversiteyi bitirdi. O da gitti.
İngiltere.
Yok, o da Monaco'ya gitti. Monaco'da master'ını yaptı, geldi falan. Şimdi çocuklar her hafta bizim yönetim kurulu toplantımız var. Ona çok dikkat ediyoruz. Daha da dikkat ediyoruz.
Hamit okumadı mı? Bitirdi mi?
Hamit'e söylemiyorum ya. <laughs>
Okumadı herhalde.
Hamit de aynı şekilde. Hamit Bilgi Üniversitesi Bilkent'i bitirdikten sonra Hamit'e kıyamadık. Hamit'e dedik ki ya İstanbul'da artık dedik Ankara yeter, İstanbul'a gel. İstanbul'un keyfini çıkar kardeşim ya İstanbul'da. İstanbul tabii ben Hamit'i çok istedim. İstanbul'da hiç olmasa okumasa bile yaşantısı hiç olmasa 3-5 sene Hamit'in İstanbul'da olması çok çok önemliydi.
İstanbul Kıdemi.
Aynen öyle, İstanbul kademi. Çok...
Dedeleri demedi mi bunları niye okutuyoruz yani?
Efendim?
İspanya'da devam etti demedi mi? Bunları niye okutuyoruz?
Vallahi aslında babam zaman zaman çok kızardı. Ama tabii ki okumadan bu işler olmuyor. Ben ilkokulu Ayşe Tıknaz'da okudum. Ortaokulu okurken ortaokulda baktık bir takım baba, abi de sanat okulundaydı o zamanlar. Bizim de tam deli çağlarımız, deli günlerimiz. Bir gün hocayla böyle bir takım tartıştık filan. Ben çantayı mantayı bıraktım. Doğru Kemal dayımın yanına gittim. Kemal dayı da o zamanlar annemin küçüğü şehir otelini çalıştırıyor. Şehir oteline gittim dayımın yanına. Dedim dayı ben artık okul bitti. Oğlum dedi nasıl sen okulu bitirirsin dedi ya. Bunu dedi annene babana biz anlatamayız. Vallahi dedim ben dedim bundan sonra okumayacağım. Kim ne yaparsa yapsın dedim. Ben dedim okumak istemiyorum bu saatten sonra. Ondan sonra dayım beni aldı şeye götürdü.
Eve götürdü. Akşamüstü hiç unutmuyorum. Babam rakı kadehini koymuş. Akşamüstü dudun altında, hiç unutmuyorum. Nur içinde yatsın. Gel be Kemal dedi, sana da bir kadeh vereyim. Neyse dayım oturdu. Ben tabii masum masum yanında duruyorum. Ya dedi, enişte dedi, artık dedi, Mehmet dedi okulu dedi. Ne işi var dedi okuyacaktı dedi bu saatten sonra dedi ya falan.
Dünyada sen olacak.
Annem bir geldi. Allah, iki gözü iki çeşme annemin ağlıyor. Nasıl sen okumazsın? Bu okulu nasıl bırakırsın? Bırakman söz konusu değil filan. Ve ondan sonra biz o günden itibaren İsmail Keskinoğlu Üniversitesi'ni okumaya başladık. İsmail Keskinoğlu Üniversitesi'nde de bize o günkü, yani tabii her işte bir
Hem ticari anlamda hem de eğitim yatırımları gibi yatırımlar, hizmet yapmaya tarihte de gerçekleştirmiş olan insanların ölümsüz olduğunu biz acizane idareci olarak görüyoruz. Sizler de Keskinoğlu olarak Akhisar'da ölümsüz olacaksınız. Ramiz de ölümsüz olacaktır. Ve birinci sınıf beyinler hizmet ve çözüm üretirler. Birinci sınıf beyinsiniz. Çok şey anlattınız. Yani çok samimi ve içten anlattınız. Ben çok şey öğrendim. Bir konferans gibi yani çok ders alınacak. Yani iceberg'in, buzdağının üstünü anlattığınız zaman anlayanlar altını da anlarlardır. Öyle zannediyorum ki hep burada çok seçkin insanlar vardır. Sizlerden gurur duyuyoruz. Kefalettin Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Belediyemize çok çok teşekkür ediyoruz. Genç iş adamları ve diğer derneğimizin adı Aktif İş Adamları Derneğimize çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz Mehmet Bey. Gurur duyuyoruz sizlerle.